Evet arkadaşlar. Burası nedense hep kapak oluyor. Evet. BAHÇELİ'NİN tam göbeği işte, dondurmacı biraz ileride arkadaşlar. Belki 80 metre 100 metre var işte. Dondurmacıya yakın burası da. Tam göbek orası gibi. İşte ya burası aslında sayı açıdan bakınca sonu gibi. Çünkü 56 numaraya yakın. Aslında Starbucks'ın olduğu yer tam göbek. Çünkü orası 28 numara. Şurada biraz duvarı da göstereyim de. Normalde geçi bu videoyu yürü bir şekilde devam ettirebiliriz ama maalesef şey var yani böyle bu saatlerde her şeyden şüphelenen tipler belirdi. Yani buna daha çok aslında güya güvenlik sağladığını düşünen tipler dahil edebiliriz. Burası da kapanmış zaten. Belki biraz bunlara reklam olsun. Evet arkadaşlar. Soulmate burası. 56 numara, 54 orası, 54 Arjantin, 56 Şili, 55 Brezilya olacak ama muhtemelen yolun karşısında. Vichy falan biraz ileride. Garanti Bankası falan. Buraya araç park etmişler. O yüzden bu tarafı hiç çekmeyelim. Zaten bugün tüm videolar kısa olduğu için bunu da kısa tutalım. Tamam mı? Bahçeli evlerin tam göbeğinde şey. Bu arada Cebeci'de de bu kızın küçük resmi var. Neyse. BAHÇELİ'NİN tam göbeğinde 47. haftanın son saatleri arkadaşlar, videonun başlığı. Şöylece şuradan biraz resim çeker gibi oldu ama bu videoyu bitirelim. Ve 2 dakika yeter de artar bile. Tamam mı? Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Burası Soulmate Cafe. Bye.